İki tane yavru var.
He vallahi.
Nereden kuş tuttun?
Bize gelmemişti.
Nereden görmüşsün sen bana?
Taklacı sulu erkek. Sulu erkek. Ondan da eş tutmuştu. Elə bir çifte yumurta vermişti, tamam.
Hı.
Yumurtanı da elə sürdüm.
Yapıyor. Ta sabaha kadar. Yanına gittiğin zaman havlıyor.
Nasıl?
Yok tamam, sıkıntı yok. Allah razı olsun. Para beş atı. Bunlarda bir şey.
Vay be. Çıkalım oyuna.
Ne güzel görüyor biraz şu.
He?
Dedim biraz böyle.
Bir 20 yıldır bu kuş hobisi var bizde. Abilerimden gelme. Artı Van'da kalender önde gelen insanlardan işte Şeref Dargın var. Hikmet abimiz var, Hikmet Sarp. Onlar daha çok Van'ın eski kuşçuları. Oradan gelen bir sevdamızdır. Her yıl Van'da yarışmalar yapılır, göyler atılır. Nasip oldu. Bu yılda en çok uçan kuş benim kuşlarım oldu. Temmuz'un 24'ünde 8 saat kuşlar uçtu ki 60-70 kişi de bu kuşları izledi ve benle Van'da değerli bir abimiz ikimiz attık.
Kaç katılmıştı?
Onun kuşları 5 saat uçtu, benimkiler 8 saat uçtu. Yani Van geneli bu yıl en çok uçan kuşlar bunlar oldu. Aynı zamanda bu kuşlar ateş damarıdır. Sakladığım kuşlar ve rahmetli Yahya Özüster'in kuşlarının damarıdır. Ondan bize gelmedir bu kuşlar.
Güvercinleri hobi olarak yapıyoruz. Boş zamanımızda gelip onlarla ilgileniyoruz.
Beslenmeleri nasıl oluyor? Yılda ne kadar masraf ediyorsunuz?
Yani yılda bir 15-20 lira gidiyor yani. Yani maddi değeri önemli değil bizim için. Yani bir hobi olarak seviyoruz güvercinlerimizi. Yani özellikleri yüksek uçuştur. Havada yüksek 8-10 saat kalma yetenekleri vardır. Bu seneki yarışmada <clears throat> birinci olduk. Zaten kardeşim Kadir gelinlik sektöründe olduğu için kuşlarla ilgilenemiyordu. Ben ilgileniyordum. Mesela sabah 8, 9'a çeyrek kala falan atıyordum. Akşam 4'te, 5'te, 6'da, bazen 7'de geliyorlardı. Yani Temmuz birden başladık uçurmaya. Yani her gün bize uçtular.
O günde festivalde ayın 24'ünde 50-60 kişiye uçtular. Yani Van'da herkes kuş saklıyor. Herkesin kuşu kendine iyidir gözünde. Ama benim kendi şahsım, görüşüm, yani Van'da bu kuşların altı üstü yoktur. Benim kendi nazarımda, kendi görüşümde yani. Herkesin kuşu kendine güzeldir. Ama benim kendi görüşüm, yani bunların Van'da altı üstü yoktur yani. Özellikleri havada 10 saat, 11 saat, 13, 14 saate kadar izlemişiz yani.
Bunları değerli kılan da bu mudur?
Onları değerli kılan da budur zaten. Van'ın kuşların özelliği havada kalmasıdır. Yani ne kadar havada kalırsa o kadar değer biner kuşa.
500 dolar kuş geldi.